Selam kedi sever, ben İlay. Bugün kedilere neden kıyafet giydiriyoruzla alakalı konuşmak istiyorum birazcık. Şimdi bazı kediler kıyafet giymeye çok okeyken bazıları hiç değil. Bunun belli başlı sebepleri var. Birkaç videoda da söylediğim gibi aslında kediler insanlar gibi kıyafet giymeye evrilmediler. Tarihe bakarsan zaten eskiden bizim de daha kıllı canlılar olduğumuzu göreceksin. Ama biz bir şekilde kıyafetleri bulmakla birlikte birazcık daha e, kılsızlaşmaya evrildik. Çünkü biz artık bizi sıcaktan ve soğuktan koruyacak kendimize yeni kıyafetler üretmiştik. Böylelikle amacını yitiren kıllarımız yavaş yavaş azalarak şu anki halini almış bulunmakta. Şimdi evrimden bahsetmeyeceğim burada. Sadece zamanla e, dünyaya gelen her canlının kullanılmayan organları bir noktada işlevini kaybedip yok olmaya mahkum. Sonuç olarak kediler bu şekilde evrilmedikleri için, yani onları sıcaktan ve soğuktan koruyacak olan kürkleri hala bedenlerinde olduğu için aslına bakarsan tıraş etmek, kedileri yıkamak, onlara kıyafet giydirmek birçok açıdan onları çok ciddi strese sokacak ve aynı zamanda hastalıklara yol açabilecek durumlar. Fakat biz bugün kıyafet giydirmeyle alakalı konuşacağız. Şimdi şöyle, bazı kediler kıyafet giymeyi bir noktaya kadar kabul edebiliyorlar. Bu kedilerin ya karakterleri bunu kaldırabilecek potansiyelde veya geçmişlerinde bir şekilde bu duruma maruz kalmış kediler. Kedilere kıyafet giydirmek tamamen yanlıştır ve asla yapılmamalı demiyorum. Bazı durumlar hariç güzellik algısı için hayvanları bu kalıplara sokmaya gerek yok diyorum. Bazı kedilere de kıyafet giydirdiğinde çok komik sonuçlar <laughs> alabiliyorsun. Örneğin donup kalma. Çünkü birisi onu tutuyor zannediyor. Yani sen tuttuğunda da o şekilde tutuyorsun ya. <laughs> Kıyafeti giyince de birisi onu tutuyor zannediyor ve ya yığılıp kalıyor ya donup kalıyor. Bir şekilde kal gelebiliyor kedilere. Kedini çok fazla strese sokmuyorsa eğer kıyafet giydirmek, belli bir noktaya kadar kıyafet giydirmende sıkıntı yok. Ama belli bir süre olmalı bu. Çünkü kediler biliyorsun ki kendilerini yalayarak temizliyorlar ve bu yalama konusunda şöyle bir detay da var. Bazen çok sinirlendikleri zaman da kendilerini yalıyorlar. Kediler kendilerini yalayamadıkları için de ekstra strese giriyorlar. Yani zaten garip bir şey üzerlerinde, alışık değiller, ihtiyaçları yok. Bunun için zaten strese giriyor.
Bir de yalanmak istiyor mesela, kaşınıyor ve yalanmak istiyor ama kaşınamıyor ve yalanamıyor. Sebebi kıyafet. Kıyafet giymeye çok kabul eden, çok tolere eden bir kedin bile varsa ona da belli sürelerde giydirmeni öneririm. Mesela bir fotoğraf çekmek için giydiriyorsan o fotoğrafı çekene kadar giydir. Ya da işte mesela dışarıya yürüyüşe çıkacaksanız eğer beraber, yağmur yağıyorsa bir şeylerden korumak için evet tamam bir yere kadar kıyafet giydirmeye okey olabiliriz. Mesela bu önemli bir detay. Afet çantası videosunda da bahsetmiştim. Kış günlerinde evimiz doğalgazlı, klimalı, sobalı bir şekilde sıcak oluyor. Bu sebeple aslında her kedi sahibinin evinde sıcak tutacak bir kıyafet olması bu tarz afet durumları için bile olsa bir artıdır. Çünkü normal koşullarda dışarıya çıkan bir kedin yoksa o zaman herhangi bir şekilde evden dışarıya çıkmak durumunda kaldığı zaman kedin evin sıcaklığı ve dışarının sıcaklığı arasında çok derece fark edeceği için kedin çok ciddi hastalıklar geçirebilir. Böyle durumlarda eğer kedini çok ciddi strese sokmayacaksa kıyafet giydirmeni de tavsiye ederim. Tavsiye etmediğim aslına bakarsan olay şu ki güzellik algına uymadığı için kedine kıyafet giydirmen. Güzel kardeşim. Kediler zaten en çirkinleri bile çok güzeller. Senin güzellik algına uymuyorsa o kediyi sahiplenmen zaten yanlış, hata yapma. Petshop toptancısında çalışırken bir petshop sahibinden duymuştum. Bir müşterisi, pet shop'un müşterisi, kedisinin rengi koltuklarının rengine uymadığı için kediyi aldığı kişiye geri vermişti. Yani <laughs> küfür etmeyeceğim. Neyse tamam. Senin güzellik algına kedi uymuyor olabilir. Olabilir. İnsanız. Güzel, çirkin, iyi, kötü bunların ayırdığını yapabildiğimiz için insanız zaten. Ama güzellik algına uymuyorsa onu güzelleştirmek için kıyafet giydirmene gerek yok. Ona bir süre bak, onu bir süre sev, zaten senin gözüne o ister istemez güzel gelecek. Pet Shop'ta çalıştığım dönemde şöyle bir cümleyi birkaç müşteriden duydum. Kedim çok tüy döküyor. İşte annem, eşim, herhangi birisi, ev arkadaşım, evde yaşadığım diğer kişi, diğer insan, diğer birey. Kedinin tüylerinden rahatsız oluyor ve tüy dökülmesini geçirene kadar kedime kıyafet giydireceğim. Ya da Pet shop'a girdi. Kıyafetleri gördü. Tüyleri çok dökülüyordu. Ben bunu alırsam, giydirirsem dökülmez. Üstümüze bir alıyoruz. Siyah kıyafet, üzeri full tüy. Benim de öyle yani. Hepimizin öyle. Gülü seven dikenine, kediyi seven de tüyüne katlanacak. <laughs> Yani bunun için kıyafet giydiremezsin. Bu bir çözüm değil zaten ki kıyafet giydirmen kedini daha büyük strese sokacağı için daha çok tüy dökecektir. Kıyafeti her çıkarttığında yeniden tüy dökecektir ve yeniden ve yeniden. Bu tüy dökümü asla bitmeyecek bir döngüye girecek. Ama minnoş minnoş kıyafetler var, elbiseler var, şortlar var, pantolonlar, kravatlar, birçok şey var. Ben bunları kedimin de giymesini istiyorum. Ben de istiyorum. Ama giymiyorlar. Eğer kedin giyiyorsa kıyafet, bir noktaya kadar tolere edebilen bir kediye sahipsen çok şanslısın. Giydir arkadaşım. Giydir. Ama kısa süreli giydir. Giydir, fotoğrafını çek. Giydir, sev biraz ve çıkart. Bu onu strese sokmuyorsa benim için de giydir. Lütfen giydir. Bu gerçekten büyük bir yanlış değil bence. Olmamalı da. Ya mesela şöyle durumlar söz konusu olabiliyor. Çok soğuk iklimlerde yaşayan insanlar kedi sahiplendikleri zaman, mesela çok bebekken sahiplendiği zaman kedi daha annesinden ayrılmaya hazır değilken ayrıldığı için çok üşüyebiliyor. Çünkü normal koşullarda annesinin sıcaklığıyla büyümesi gerekiyor. Kardeşleriyle birbirlerine sarılarak büyümeleri gerekiyor. Ama annesi gitmiş ya da işte ölmüş, kardeşleri yok. Tek başına bir bebek. O zaman onu tabii ki de bir şeylere sararak büyüttüğümüz zaman kedi bir noktada alışıyor kıyafet giymeye. Bu onu strese sokmuyor, hatta bu onun normali oluyor. Yani sen o kediye bütün gün kıyafet de giydirsen o kedi aman sen ne yapıyorsun ablacığım demeyecek sana. Asla kedine kıyafet giydirme ya da kedine her zaman kıyafet giydirmelisin gibi bir şey söylemiyorum. Bunun dozunu sen kedini ne kadar tanıyorsan o kadar ayarlayabilirsin. Bu kedini çok strese sokan bir şeyse lütfen yapma. Bu kedinin birazcık tolere edebildiği bir şeyse canın istediği zamanlarda çok sık olmamak şartıyla çok kısa sürelerde giydir. Çok mecbur kaldığın durumlarda kedini strese sokuyorsa bile, İşte örnek veriyorum, dışarıya çıkma durumunda bir kış günü, çok soğuk bir iklimde giydirmelisin. Ya da soğuktan koruyabileceğine inandığın başka bir yöntemin varsa onu da yapabilirsin. Hiç fark etmez. Önemli olan bu noktada kedinin soğuktan korunabilmesi. Kedi buna çok alışıksa eğer, yüzde yüz tolere edebiliyorsa benim yerime de giydir lütfen.
Yani diyeceğim o ki kedine neden kıyafet giydirdiğin de giydirip giydirmemen kadar önemli. O yüzden önce bir sebebini sorgula, ondan sonra kıyafeti giydir ya da giydirme. Ama lütfen sadece kendi keyfin için, işte tüy dökme sorunu gibi, işte ne bileyim güzel görünsün gibi durumlar için kedini bu kadar ciddi bir strese sokma eğer kedin buna tolerans göstermiyorsa. Bir de hadi kıyafeti bir şekilde kabul ettik, tamamdır. Çorap, ayakkabı yapma. Lütfen yapma. Evin içinde, dışarıda, hiçbir yerde, hiçbir şekilde bunu lütfen yapma. Çünkü biliyorsun ki kediler tırnaklarıyla bir yerlere tutunuyorlar. Bir yere atladığında, şuraya atladığı zaman benim kediler arka tırnaklarını geçirerek tutunabiliyorlar. İleriye gitmemeyi arka tırnaklarını geçirerek sağlıyorlar. Veya bir yere atlarken önce ön tırnaklarını takıyorlar. Sonra kendilerini çektikten sonra arka tırnaklarını takıp kendilerini sabitliyorlar. Şimdi bu durumu ne çorapla ne de ayakkabıyla yapamazlar. Bu koşullarda herhangi bir yere atladıkları zaman düşme riskleri çok yüksek. Ve unutma ki kediler çok yükseklere <laughs> zıplayıp atlayabiliyorlar. Yani sözün özü burası birazcık tehlike arz ediyor. Hani tüy dökmeden daha ciddi sorunlara yol açabilir. O yüzden lütfen kedine doğuştan patisi olmayan ya da doğuştan tırnakları olmayan bir kedi değilse bunu ona yapma. Çorap, ayakkabı giydirme. Tamam, tamam kıyafeti kedin de bir noktadan sonra kabullenebilir ama ayakkabı ve çorap lütfen yapma. Onların varoluş amacı kediler değil. Bugün de videonun sonuna geldik. Şimdi kediler de gelir. Eğer bize destek olmak istersen tamamen kendi rızanla kanala abone olabilirsin, videoyu beğenebilirsin. Yorum yaparsan çok tatlı olur. Kediler gelsin, videoyu kapatalım. Sevgiyle kal, kediyle kal. Hoşça kal.